Kayalar Grup Avrupa firmamız Kayalar G M B H olarak bugün Balıkesir Sındırgı ilçesine sekiz Mart iki bin yirmi bir tarihi gece iki buçuk itibariyle hayvanlarımızı indirdik. Ee, Emin Duman abimizin, Bayram Duman kardeşimizin hayvanlarını indirdik. Teslimatlarını yaptık birinci partilerini. Ee, Bayram kardeşim, memnun muyuz hayvanlardan, Red Holstein'larımızdan?
Abi Allah'a şükür memnunuz şu ana kadar ki süreçte hiçbir sıkıntı yaşamadık. Red Holstein'lerimizi, gebe düvelerimizi indirdik çiftliğimize. İnşallah her şey çok güzel olur, daha güzel olur.
İnşallah ikinci partide ve devamında inşallah.
İnşallah abi.
Ee, sizler de bu Red Holstein, siyah alaca, Simental ırklarında hayvanlardan sahip olmak isterseniz sıfır iki yüz kırk sekiz iki yüz otuz dört on bir yetmiş yedi, sıfır beş yüz elli üç altı yüz altmış üç on bir yetmiş yedi nolu telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Abi hayırlı uğurlu olsun inşallah. Rabbim hayırlı uğurlu bereketini göstersin.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı olsun tekrar.